Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla bir, iki, üç, dört tane ada var. üç tanesinde herhangi bir yapı yok, yerleşim yok. Ama karşıdaki adada evler var. Oraya bağlantı var galiba. Birazdan oraya geçeceğim. Bakayım oradan o adaya geçiş serbest mi? Yol var muhtemelen. Görüyorum buradan. Biraz önce söylediğim tek yerleşimin olduğu adaya bağlantı var. Yol yapmışlar. Aslında gitmek istiyorum ama bilmiyorum. Zaman kaybı olur mu? İnsanlar gitmiş. Geri dönüyorlar. Merak da ediyorum yani. Gelmişken bir bakayım. Bir daha Urla'ya nasip olur mu, gelir miyim bilmiyorum. O yüzden oraya da bir yürüyeyim yani. O kadar yol yürüdüm. Ta karşıdan burayı çekmiştim. Bayağı bir yol yürüdüm yani. Muhtemelen bu yol sonradan yapılmış. Adayla bağlantı kurulmuş. Ama çok güzel ya. Yazın burası var ya, muhteşem olur arkadaşlar. Şurası özel bir plaj. Çok güzel bir plaj. İnce kum. Yazın bu esinti var ya, ne güzel olur. Tabelada Sağlık Bakanlığı Ulusal ve Uluslararası Acil Afet Eğitim ve Simülasyon Merkezi yazıyor. Muhtemelen buraya giriş yasak. Evet, zaten önü kapatılmış tel örgülerle. Ama insanlar önünde balık tutuyor. Balıkçı kayıkları var böyle. Arkadaşlar bu adayı e, internette okumuştum. Karantina Adası. Osmanlı döneminde bulaşıcı hastalıklarla mücadele için kullanılmış bir ada. Buraya bin sekiz yüzlü yıllarda Fransızlar tesis kurmuş. O gösterdiğim sarı binalarda Fransızların yaptığı tesisler muhtemelen. Bu arkadaşlar adayla Urla'yı birleştiren yol da Büyük İskender döneminde yaptırılmış. Daha sonra Osmanlı döneminde de revize edilmiş. Evet, bundan sonrası yasak. Daha gidemiyorum. Döneceğim artık. Arkadaşlar adanın ismi de çok fantastik. Karantina Adası. Ve Urla'yla bu adayı birleştiren yol da çok fantastik. Büyük İskender zamanında yapılmış. Hikayesi de çok enteresan. Çok eski bir tarihi var. Sonra Osmanlı döneminde revize edilmiş. Arkadaşlar burada karantinaya alınan insanların psikolojisini düşünebiliyor musun? Şu rüzgar, rüzgarın sesi. Günlerce burada izole edilmiş bir şekilde yaşamışlar.